Siz nerede çalışıyorsunuz? Hasta haklarından
Arkadaşımızla tanışıyorum.
Bayağı tanıştım. Birkaç sene.
Evet. Alo. Bir hasta gelmişti. Ben de Enes'in sesini alamadım. Alo dedim. Alo diyorum ama ambulans yazmadı. Bir tek yüz on ikimiz kaldı.
Yazma değil mi? Tartışılamıyor mu?
Tamam.
Şey yapalım olmadı. Geçmiş olsun beyefendi. Nasıl oldunuz?
Teşekkür ederiz. İyiyiz çok şükür.
Var mı şikayetiniz?
Yok, şimdilik yok.
Bir ritim bozukluğunuz gelişmişti. Onun için bir tedavi veriyoruz size.
Evet.
yirmi dört saat bunu alacaksınız.
Evet. Evet.
Ondan sonra size tekrar değerlendireceğiz.
Hı hı.
Ona göre size haber veririz. Söylemek isteyeceğiniz bir şey var mı bize? Bir şikayetiniz var mı?
Yok, çok iyi.
Ben de hasta haklarından geliyorum. Var mı bir şikayetiniz? Personelimizle alakalı.
Yok. Personelden özellikle çok memnunuz. Temiz, titiz, elit.
Evet. Hı hı.
Çok memnunuz.
Evet, biz de memnunuz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Oğlumun dediği gibi çok zor bir ihtimaldi. Hiç geleceğini düşünmüyorduk. Çünkü merkezdi. Arada anne eğitim araştırma olmuş dedi. Tabii ki çok mutlu oldum. Yani sadece aynı hastanede çalışmak değil. Ee, uzun süren bir emeğin, bir gayretin arkasından böyle bir e, mesleğin gelmesi, aynı hastanede çalışmak çok güzel oldu. Bu amaçla çok gurur verici. Tabii ki ayrıca aynı hastanede olmak da çok güzel bir şey. Beraber çalışıyoruz. Tabii dediği gibi negatif şeyler de var ama genelde güzel. Geri bildirimlerimiz güzel. Bazen hastalar geliyor, şikayet ediyor. Randevu alamadım diyor. Arıyorum, diyorum ki oğlum yetmiş yaşında falan, nasıl gönderelim bunu, uzaktan gelmiş, hadi bir şey yap. O da beni kırmıyor. Elimizden geldiğince hastalara faydalı olmaya çalışıyoruz. Şimdi güzel götürdüğümle götürdüğümü düşünüyorum.
Tabii güzel bir şey. Sonuçta hani annemle beraberim. Mesela sabah beraber işe geliyorum. Annemi de getiriyorum. İşten çıkışta nöbetim olmazsa beraber annemle dönüyorum. Beraber bazen yemek yiyoruz. Annemi yemeğe götürüyorum. Hani çok emeği var üstümüzde. Yani ben de öyle emeklerinin karşılığını vermeye çalışıyorum. Gururlandırmaya çalışıyorum. Yani bu annenin burada çalışması tabii şunu da etkiliyor. Hal ve hareketlere çok dikkat etmek gerekiyor. Bu sefer çünkü annemin kulağına gider. Annemin boynu bükülür falan. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Bir hastamız vardı. Ee, bir hast yani ambulansa gitme talepleri vardı. Ama bazı durumlarda ambulans sadece bazı durumlarda geliyor. Hasta yani hasta yakınına gidip şey hasta haklarına şikayet etmiş. Böyle böyle diye. Annem aradı beni. <laughs> Annem arayınca ben de tabii yine şey yapmaya çalıştım, yardımcı olmaya çalıştım ama tabii elimizden geldiğince her şey. Yani güzel yanlar oluyor. Hani bazı işin içinden çıkılmayan durumlarda annem beni arıyor. Kardiyolojiyle ilgili ben elimden gelince halletmeye çalışıyorum. Burada göğüsteyken de öyleydi.
Evrim abla.
Annem var şurada. <laughs> Pil var, pil mi var abla? Pil yok herhalde.
Yok, listem kağıt olunca.
Tamam.
Olursa yaparız.
Yine bir istemdi, ben elime aldım sadece diye.
Hazırlarsa hemen olursa. Cansu geldi mi kızlar? Cansu geldi mi? Gelmedi.
otuz beş yıldır yeni doğan yoğun bakımda çalışıyorum. Her zaman mesleğimi severek yaptım. Tabii aynı hastanede çalışmak gerçekten beni mutlu etti. Şöyle düşündüm. Zor bir mesleğim vardı. Çok uğraştım. Hani çok yoruldum. Çalıştım ama en azından bir çocuğum sağlıkçı oldu ve benim gibi benimle aynı hastanede çalışma şansımız oldu diye gerçekten çok mutlu edici bir durum.
Küçüklüğümden, çocukluğumdan beri hep annemle aslında aynı ortamda çalışıyor gibiyim. Ee, bakacak herhangi biri olmadığı için annemin çalıştığı hastanenin yanındaki kreşlerde e, hep bulunuyordum. Tabii mesleğime atanıp e, annemle aynı yerde çalıştığımda bu anlatılamayacak bir duygu. İşte bazen acil çok yoğun oluyor, kafamı kaldıramıyorum ve moralimizin bozulduğu durumlar olabiliyor. Bir kafamı kaldırdığımda annem beni izlediğini görüyorum, çok duygulanıyorum. Ya da bana çay getirdiğini göz görüyorum. İşte yemek hazır gel yemeğini ye öyle geri in falan demesi beni çok mutlu ediyor.